Sen gidince dağılırım, yıkılırım sanmıştım. Sensiz de yaşanıyor kurt bakışım. Yani bak ne haldeyim. Farklı bir açılım yapmak istiyorum. Benim sana adım atacağımı ya da işte verdiğim sözlerden, yani konuştuğumuz son görüşmelerden sonra neler olacak? Gerçekten sen benim harekete geçeceğimi ya da işte söylediğim şeylerin arkasında duracağımı görebilecek misin? Süreç nasıl ilerleyecek? İkimiz için de süreç nasıl ilerleyecek? Çünkü bu ilişkide sürekli sözler verilip durup dururken bir ümide siz kapılmamışsınız. Kişi tarafından, aklınızdaki kişi tarafından sürekli sözler verilen sizsiniz. Ama kendi yarattığı mağduriyetlerden dolayı açıklama yapma gereği bile duymadan hem suçlu hem güçlü modda olan o. Bu süreç sizi o kadar yormuş ki, bu süreç artık sizi o kadar sıkıntıya bırakmış ki. Yani şey gibi der ya insan, yani haklı olduğum halde özür dilemekten ya da haklı olduğum halde iletişime geçmeye çalışmaktan yoruldum. Yani şey gibi, her sıkıntıda siz yine bir üzülmesin, yani süreç nasıl geçecek, bir toparlayabilir miyiz modunda olurken karşı tarafın yani hiçbir şey yokmuş gibi davranması, işte tabire caizse diyoruz ya, yatması, hani sana <laughs> yatması gibi şeyler artık sizi sıkıntıya, yani böyle anlamamazlıktan gelmesi artık tüketmiş sizi. Sürekli bahanelerle gelmiş bir şeyde tüketmiş sizi. Burada gördüğüm kadarıyla onun tarafında değil, o bir kendini çekmiş, bir gitmiş. Yani giderken böyle hani şey gibi biterse biz yani ne olacak moduyla gitmiş, çekilmiş. Lakin sizin bu denli kararlı olabileceğinizi bilmiyor. Bu kararlılığınız da gayet böyle nesiniz? Kendinizden mi eminsiniz? Bir şeylerden mi eminsiniz? Gerçekten böyle artık yeter. Ben kendi değerimin farkına vardım. Yani <laughs> sen olmasan da olur. Yani sensiz de yaşanıyor zaten yani. Gelen gideni aratmaz. Biz gideni abartıyoruz modundasınız. Çünkü bu ilişkide o kişinin bu sefer çabasını görürseniz ki çaba göstereceğine dair içinizde bir umut da kalmamış. Gösterse dahi bu sizi yorabiliyor. Yani burada gördüğüm siz artık ya bu süreci bir sakin kalarak takip edeceksiniz ya da kökten kesip atacak sizsiniz. Ne yapacaksınız?